Onur galiba sana bırakmayacağım hiç. Çok şu an. Selamlar. Bugün viral olan K F C tavuğundan değil de çok lezzetli, paneli, çıtır tavuklu bir sandviç yapacağız. Hazırsak hemen başlayalım.
Önce marine ile başlıyoruz. Yoğurt, soya sosu, zeytinyağı, hardal ve tuzu ekleyip çırpıyoruz. Biraz su ekliyoruz ve yoğunluğunu açıyoruz. Tavukları marineye koyuyoruz, buzdolabına gönderiyoruz. Bir saat sonra görüşürüz. Biz de sosumuza geçelim. Turşuları doğrayarak başlıyoruz. Limon suyu, hardal, mayonez, sarımsak ve baharatları güzelce karıştırıyoruz. Aromalar iyice birbirine geçsin diye dolaba gönderiyoruz. Biz de tavukların panesine geçelim. Panko, baharatlar ve galeta ununu blenderdan geçirip bir kaba alıyoruz ve hazırız. Tavukları marineden çıkartıp paneye buluyoruz ve her yerine geldiğine emin oluyoruz. Kızgın yağ gönderip iki dakika kızartıyoruz ve ben sabırsızlanmaya başladım <laughs> gerçekten. Ekmeğin içine tartar sos sürüp tavukları ve cheddar'ı ekliyoruz. Siz isterseniz baget ekmeğiyle de deneyebilirsiniz. Hatta içine göbek de koyabilirsiniz. Öyle de efsane oluyor. Şimdi birazcık fırına gönderiyoruz, ısıtıyoruz ve bayıla bayıla yiyoruz. Zaten suratımı da göreceksiniz <laughs> şimdi. Mutlaka yemeniz lazım. Şimdiden afiyetler herkese.
Vay, çok iyi. Ben galiba bunun hepsini yiyeceğim ya.